Merhaba değerli dostlar. Kars'tan herkese selamlar. Şu anda Namık Kemal Toplum Merkezi'ndeyiz. Belki birçoğunuzun aklına gelebilir Namık Kemal Kars ne alaka diye. Büyük şair Namık Kemal'in dedesi bin sekiz yüz elli dört yıllarda Kars mutasarrıflığı yapmış Abdüllatif Efendi. Namık Kemal de annesi öldüğü için dedesinin yanında yaşamış bin sekiz yüz ellili yıllarda. Çocukluğu burada geçtiği için buraya Namık Kemal evi adı verilmiş daha sonradan. Hatta söylenen odur ki Namık Kemal'in ünlü eseri Vatan yahut Silistre eseri de burada yaşadığı olaylardan esinlenerek yazmıştır. Yani bundan tam yüz yetmiş yıl önce Namık Kemal'in, büyük şairin çocukluğu buralarda geçmiş. Böyle kısa bir bilgiyi de sizlere aktaralım dedik ve Namık Kemal hakkında Kars'ta pek de bilinmeyen, çok az bilinen bir bilgi. Namık Kemal'in Kars olan bağlantısı böyle başlamıştır. Çocukluğu burada geçmiştir. Burada da aşıklarımızın heykelleri var. Görmeyenlere, bilmeyenlere Kars'ımız hakkında bir parça da olsa bilgilendirme yapalım. Şehrimizin o kadar zengin bir geçmişi, o kadar zengin bir tarihi kültürü var ki anlatmak, araştırmak gerçekten çok güzel, öğrenmek. Güzel bir Kars gününden, Deha ile geze gezeden herkese selamlar. Kendinize mutlu davranın. Hoşça kalın. Başka bir yayında görüşmek umuduyla. Selamlar. Başka bir yayında görüşmek umuduyla kendinize mutlu davranın. Hoşça kalın. Kars'tan herkese selamlar.